Şimdi garaj. Garajlar için tazalaş gerek maşin çıkar için. Ya bana mesela bir maşin ötüp dururken. Tazalayımız az. Bir maşin ötüp dururken yoldan. ben bir iki adam çıkan bana geçken. Bir daha sonra geçti yürgenle. Şöyle bir gün paktatızdığım çok var yok. Evet. Hemen kardeşim pena yere uçtu. Şamal oldu da akşam. Kar kar dedik da. De. Bu lekin kar yakandan bunu izleyen tazalacağım gerek. Maalesef öz en yakmıydı ama fesil kış. Yuma karan atızda yumurladı. Bu kana bize çarvağa çarvaka yağdım ya kar. <laughs> Gülp git kendine karanla yürüleni. Bir anlara karanla geçtiğinde hemen tazalaş yere Ge Ge e ne? Gidemiz. Bu hanım var. Şimdi kararızdan maşinin gerek yapacak şeyler. Oh. hakiki kar babaya sedan kar yağıttı. Ooo. Oh, beden ne şerif ötemiz Vay vay. Fuuu. Bu hanım var. Hemen kar işine yakıldım ya.

Yaman'a mes, sundazın tazali mi yerlere, bir kadar göres abi? Daha laza. Baksam hiç mektebi anladığım mı adam köpeği. Bugün kenebismes mi ya? Şılb adam kim diyeceğim. Şimdi gel yine 4 kunda qor yog'di yo'llarimizdagi oltinlar hammasi yo'qoldi qor bosib lekin qor arib ketgandan so'ng hammasi o'z holida qaytadi yoa siga lekin yo'l bu Əmmə də şu ahval. Maşını çıxarış gerey. Maşin la batıb qalğan. Təşkilat manajında gaplə. Cobalt, Cobalt, arxada bir Nexyovich. Bizanın xalqının sevimli maşını. Əlbəttə Cobalt. Maşın hediyesinde taz örgün geldi. Hazır maşın hediyemek yani havada. Sebebi özünü ve başkanına hayatını harf hastana salıp koyuşu mümkün. Bak Yolcular yolcula işte bir attıra yine iyi yola çıkışta. <laughs> Mekanik'e koyup edeyimiz bunu şimdi. Maikçi. Mehaniğde aslan edip edelim şimdi. Bir iki maşin yol taşakan elememiş. Şunu aslan edip var yatırmışsın. Kar yaksa da karın izi yaman da şimdi yine. Yine nerede şimdi köp kar yazdı. Kar yakan basa komentarı yazık koyunla. Hemen kar tazalaş bile o var yine. Şimdi kar ama. Ohohoho dayıp gidecek. Liniyadan çıksan dayadı.